Arkadaşlar herkese merhabalar. Katıldan yerimizden kaldığı gibi kazanmaya devam ediyoruz. Inter Turku Tampere maçına karşılıklı gol var bahisini verip doksan artı beşte gelen golle kazanan bir tayfayız. Ee, katılda güzel kazanç sağladık. Aslında bu tahmini videoda verecektim ama çok ikilemde kaldım. Videoda kaybettirdiğim için çok özür diliyorum. Ama dediğim gibi ikilem arasında kalarak e, ne yazık ki kaybettik. E, bu maçı verecektim sizlere videomda. Katılda paylaşmak istedim. Oran yüksekti. Yani e, diğer maça daha çok güveniyordum açıkçası. O maçı katılda vermedim. Sizlere daha çok e, güvendiğim için verdim. Ama Kuopion maçı ne yazık ki e, lider evinde bir sıfır kaybetti. on maçtır kaybetmeyen, dokuz maçı kazanan Kuopion evinde biz oynadık diye kaybetti. Gerçekten e, akıl alır gibi değil. Aramızda bir e, tabiri caizse e, cenabet arkadaş var diyebilirim yani. Böyle bir e, talihsizlik görülmedi. Umarım e, bu e, kötü gidişatında üstesinden geleceğiz. Arkadaşlar bir de Honka Vaasan maçı vardı Finlandiya Ligi'nden. Maç sonucu bir tahminini verdim bir elli beş orandan. Yine son dakikada gelen Honka'nın golüyle e, bir sıfırlık skorla tamamlanan maçta Katıl'da kazanmış olduk. Katıl'da iki tane Finlandiya Ligi'nden kazançlı gün geçirmiş olduk. Katıla nereden geliyorsunuz? Ana sayfamızda gördüğünüz gibi üyelerimiz kısmı var. Katıl butonu var. Katıl butonuna tıklayarak buradan aşağı kısımda Gold ekip yüz T L bölü ay yazıyor. Yani bir aylık süreyle buradan katılım sağladıktan sonra topluluk kısmından maçları alabiliyorsunuz. Bir aylık süreyle deneyebilirsiniz dostlar. Bir aylık süreyle katılıp e, maçlarımı alabilirsiniz. Eğer memnun kalmaz iseniz e, üyeliğinizi iptal edebilirsiniz ama memnun kalacağınızı düşünüyorum çünkü çok güzel kazançlar sağlıyoruz. Özellikle bir haftadır videolarımızda kötü gidiyoruz ama katılda tam tersi büyük kazançlar sağladık. E, bunu videolarımızda da uyarlayacağım. Videolarımızda kazanmaya devam edecek arkadaşlar. Ee, güzel tahminler vereceğim. Şimdi e, yeni bir seriye başlamak istiyorum ve bir haftadır çok sıkı çalışıyorum. Bayramdan sonrayı bekleyin arkadaşlar. Bayramdan sonra çok güzel bir seriye başlayıp arka arkaya kazanmayı hedefletiyorum. Tabii şans oyunu olduğunu unutmayalım. Şans faktörünün yanında olmamızı gerektiğini unutmayalım. Şu üç dört gündür şansımız yanımızda değil ama video özelinde söylüyorum. Katılda şansımız çok güzel gidiyor. Yani takibe alın derim yani. Kanalımızdan abonelikten çıkmayın. Abonelikten çıkanlar bir hafta sonra büyük e, hüsran yaşayacak. Büyük e, üzüntü yaşayacak. Çünkü gerçekten bir hafta sonra e, seri üstüne seri gelecek. Çok güzel kazançlar gelecek. Katılda bu şekilde göstermiş oldum. Katıla bu şekilde üyelik oluşturarak siz de topluluk kısmından maçları alarak yolunuza devam edebilirsiniz. Ve sekiz yüz doksan beş videomuz olmuş. Bu da sekiz yüz doksan altıncı videomuz. Arkadaşlar tek tek inanın bakın. Bütün videolarıma bakın. Eğer ben sekiz yüz doksan altıncı videoyu çekiyorsam bu sekiz yüz doksan altı videonun içerisinde altı yüz elli yedi yüz videomuz kazanmıştır. İnanın bakın arkadaşlar. Yani ben tabii üç dört gündür kötü gidiyoruz ama bu kadar e, yani kötü gittiğimiz bir e, serüven yoktu. İnanın, yani inanmayanlar varsa tek tek videolarımızı açsın, kapaklarından baksın, kazanan kuponlarımızı tek tek saysın derim. Yani e, sekiz yüz doksan beş hatta dokuz yüz diyelim, dokuz yüz videomuzun e, rahat altı yüz elli yedi yüzü kazanmıştır. Bu kadar da net söylüyorum dostlar. Arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Kupion Mariehamn maçında e, deplasman takımı bir sıfır ilk yarının son dakikada bulmuş olduğu penaltı golüyle bir sıfır maçı kazandı. Yani e, diyecek bir şey bulamıyorum. Gerçekten moralim bozuk. E, video açısından söylüyorum. Katılda çok güzel gösterdiğim gibi ilerliyoruz ama şu an Portekiz'de golü attı. Eğer Belçika'da golü atarsa katıldaki diğer tahminim, diğer paylaştığım tahminde Portekiz-Belçika maçında karşılıklı gol var tahminiydi dostlar. Yani e, videom için gerçekten büyük talihsizlikler yaşıyoruz. Akıl alır gibi değil. Kupion on maçtır kaybetmiyordu. Biz oynadık diye bu maçta kayıp yaşadı. Gerçekten büyük e, talihsizlik. Bir de şunda şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu maçın oynanma oranı, oynanma e, ülkemiz için söylüyorum dostlar. bir nokta yedi milyon bahis oynanmış maç sonucu bire ve ilk yarı bire arkadaşlar. Yani bir nokta yedi milyon çok yüksek bir oynanma ki bu ülkemiz için söylüyorum. Dünya genelinde daha fazlaydı. Yani patlatıyorlar mı maçı, satıyorlar mı, neler dönüyor inanın bilmiyorum. Gerçekten akıl alır gibi değil. Ama katılda daha alternatif, daha farklı tahminler vererek kazanıyoruz. Tabii ben videolarımda da alternatif tahminlere yöneliyordum. Yani maç sonucundan ziyade alternatif tahminlere yönelip kazandırıyordum. üç dört gündür kötü gidiyoruz. Gerçekten özür diliyorum ama inanın ta-, telafi edeceğim dostlar. Yani önümüzdeki hafta öyle bir seri yakalayacağız ki gerçekten çok güzel kazançlar sağlayacağız. Buna inanıyorum. Yani garantisi yok bu işin ama buna inanıyorum dostlar. Bunu sağlatmak için elimden geleni yapacağım. Şimdi dostlar yirmi sekiz Haziran Çarşamba günü ve Kurban Bayramımızın birinci günü olan, e, Çarşamba gününe dair sizlere tek maç vereceğim. Öncelikle Kurban Bayramımızı en içten dileklerimle kutluyorum. Rabbim e, sevdiklerinizle daha nice güzel bayramlar göstersin inşallah. Bu kurbanda da sevgi ve e, mutlulukla birlikte birlik beraberlik her zaman yanımızda olsun diyorum. Ve e, sağlıklı uzun ömürle e, güzel bayramlar herkese diliyorum. Bayramınızı mübarek olsun e, diyerek e, tahminime geçmek istiyorum. Avrupa Şampiyonası'ndaki grup aşamalarının artık son maçları oynanıyor ve UEFA U yirmi bir Şampiyonası, Avrupa Şampiyonası'nın U yirmi bir maçlarının son haftalarında artık takımlar ve gruplardan çıkma şekillenmiş gibi gözüküyor. Maçın hakemi öncelikle Azerbaycanlı bir Akheyev hakemi. E, tabii Azerbaycanlı kardeşlerime de buradan selam olsun. Adaletli bir maç yöneteceğini hiç kuşkusuz e, düşünüyorum. İngiltere U yirmi bir takımı gruptan çıkmayı garantiledi. İki maçı kazanarak ve grupta gol yemeyerek şu an itibariyle altı puanla lider. Almanya'nın gruptan çıkabilmesi için mutlaka ama mutlaka kazanması gerekiyor ve Çekya'nın İsrail maçında maçın berabere bitmesini bekleyecek. Almanya kazanırsa dört puana yükselecek. Ukrayna, özür diliyorum, Çekya İsrail maçı berabere tamamlanırsa Almanya gruptan çıkan taraf olacak veya Çekya maçı kaybederse zaten Almanya e, gruptan çıkan taraf olacak. Almanya'nın kazanmaktan başka hiçbir çaresi yok. İngiltere de gruptan çıkmayı garantiledi ama e, yapılan açıklamada futbolcu ve e, teknik direktörün basın toplantısındaki yapılan açıklamada bu maça da baskılı başlayacağını ve e, bu maçı bırakmayacaklarını söylediler. E, maçta galip geleceklerini, Almanya gibi bir takımı yenmek istediklerini ifade ettiler. Bu yüzden e, yedek ağırlıklı kadro çıkılmayacak. Tabii birkaç oyuncu değiştirilebilir. Alternatif oyuncular denenebilir ama yedek ağırlıklı çıkmayacaklar. Almanya'da bunun bilincinde ve e, ilk on bir ile hazırlandı. Son şansını deneyecek bu karşılaşmada. Genelde maçları gollü geçiyor arkadaşlar. Yani grup aşamalarındaki iki, iki maçı iki sıfırlık skorlarla yenen İngiltere Almanya karşısında kalesini gole kapatıcı, kapatabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Almanya İsrail'e bir bir berabere kaldıktan sonra Çekya'ya iki bir kaybetti ki kayıptan sonra bütün moraller yerini e, hüsrana çevirmiş diyebilirim. Aralarındaki oynanan son iki bin yirmi ikideki maç İngiltere maçı üç birlik skorla kazanmıştı. Arkadaşlar temposu yüksek ve e, Bu maçta e, taraf bahisinden uzak durulması gerektiğini düşünüyorum öncelikle. Çünkü tabii ki Almanya'nın kazanması gerekiyor ve onun için sahaya çıkacak, daha agresif oynayacaktır ama futbol bu arkadaşlar. Çekya bir anda iki üç skor, sıfırlık skorla farkla öne geçebilir. Bu yüzden Almanya'nın morali bozulup maçı kaybedebilir. Veya e, Almanya önde götürüp son dakikalarda golü yiyebilir. Taraf bahisinden uzak durulması gerektiğini düşünüyorum ama sürpriz oynayanlar maç sonucu ikiyi deneyebilir. Çünkü Almanya'nın mutlaka kazanması gerekiyor. Yani bu bilinçle sahaya çıkacak. Ha şimdi şöyle de bir şey var. Her kazanması gereken kazansaydı yani herkes kazanırdı gibi bir kelime vardır, bir söz vardır. E, bu yüzden dolayıdır zaten sürpriz olarak oynamanız gerektiğini tavsiye ediyorum ama benim e, sizlere verebileceğim tahminim iki buçuk üst dostlar. bir kırk dokuz oranı var. iki buçuk üst ve karşılıklı gol var diyorum. Karşılıklı gol varın biraz daha düşük oranı ama İngiltere grupta gol yememiş olsa da Almanya'dan gol yiyeceğini düşünüyorum. İngiltere'nin de muhakkak gol atacağını düşünüyorum ki Almanya'nın defansı biraz zayıf. E, karşılıklı gol var olma ihtimali de yüksek. iki buçuk üst olma ihtimali de yüksek. İki seçenekten birini değerlendirin. İki seçeneği de size bırakıyorum. Hatta ve hatta hem karşılıklı gol var ve hem iki buçuk üst seçeneği var. Bildiğiniz üzere yeni iddiaya eklenen seçenekte de bir yetmiş oran var. Hem iki buçuk üst olur hem karşılıklı gol var. Olur arkadaşlar, bir yetmişte oranı var. Bu seçeneği de ayrıyetten değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. Videomuza beğeni ve yorum bekliyorum arkadaşlar. Katılda gösterdiğim gibi performansımız yüksek şekilde devam ediyor. Katıla da paylaşımlarımız devam edecek. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi bayramlar diliyorum tekrardan. Sağlıklı, mutlu, huzurlu bayram geçirmenizi diliyorum. Görüşmek üzere. Bol şans dostlar.